Karışabilir. 30 yıldır bölgemizin en büyük sorunlarının kaynağı olan Kozan Kayhan Mahallesi'ndeki kanalizasyon arıtma tesisindeyiz. Değerli okurlarım, tesisindeyiz diyoruz ama sadece bir dinlendirme havuzları var. Buradaki insanlar yıllardır, yaklaşık 30 yıl gibi bir süredir sürekli vaatlerle, buraya bir tesis kurulacak vaadiyle sürekli kandırıldılar ve büyük bir kanser riskiyle karşı karşıya yaşıyorlar. Bunun sonucunda buradaki biriken bu kötü sular bölgemizdeki tarımsal alanlarda kullanılıyor. Narenciye'de, marul, lahana, buna benzeyen bütün ürünler bu sularla yetiştiriliyor. Kozan'dan gelen bu kötü sularla. Yıllardır bunu yetkililere haykırmaya çalışıyoruz.
Hayvanlarımız da aynı sudan sulanıyor.
Evet, hayvanlar aynı sudan sulanıyor. Sadece Kayhan'la kalmıyor. Buradan çıkan su Gaziköy üzerinden Hacıbeyli, Sumbas derken Ceyhan Nehri'ne, oradan da Yumurtalık Akdeniz'e kadar ulaşıyor. Ve büyük bir çevre kirliliğine, çevre katliamına yol açıyor. İnsanlarımız kanserden ölüyor. İnsanlarımız artık diyor ki yetkililer bize çare olsunlar, sesimizi duysunlar. Bakın bugün Kayhanlı mahalle sakinlerimiz burada. Az sonra onların görüşlerini alacağız. Kozan Kent Konseyi temsilcilerimiz, başkanımız Sayın Ömer Faruk Bey bize destek veriyorlar. Kendilerini yürekten kutluyorum. Tema Vakfı'ndaki arkadaşlarım, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım ve sivil toplum kuruluşu arkadaşlarımız da bugün Kayhan Mahallesi'ndeki ve bölgemizin insanların sorunlarını dile getirmek için buradayız. Az sonra hep birlikte haykıracağız. Bakın seçim geliyor, seçim geliyor. Yıllarca belediye başkan adayları, milletvekilleri adayları gelirler, burada konuşurlar. Derler ki buraya biz mükemmel bir tesis yapacağız. Burada insanlar çalışacak, ekmek yiyecek. Hani ekmek? İnsanlar ölüyor. Evet, şu an bir seçim var ve biz aday olan herkesi diyoruz. Bugün isterdik onları da aramızda görmeyi. Gelin lütfen Kayhan Mahallesi'nin, Yassıçalı Mahallesi'nin, Gaziköy'ün, Kozan'ın bu sorununa el atın. Sizlerden destek bekliyoruz.
Ben Sibel Dinler, kalp hastasıyım. Ameliyat olduğumdan beri hala sıkıntım var. Şu an bile doktora gidiyorum. Salı günde tekrar damarın tıkalı olduğunu söyledi. Gerekirse anjiyoya gönderecek. Gerekmese de hani sürekli çekiyoruz. Benim evimde olduğu yer, oturduğum yer tam köprünün başı olduğu için hani bir an evvel çözüm bulunsun istiyor. Şu an bile yani tansiyonum düştü. Hani yapacak bir şey yok. Diyorlar diyorlar, söylüyoruz, hiçbir çözüm yok. Muhtarımız o sağ olsun çabalıyor. Ama yani hiçbir konuşma yapılıyor.
Gerekenler yapılmıyor. Sadece bunu.
Sibel Hanım, daha önce yetkililer gelip size söz verdiler mi?
Hayır, hiç ilk defa daha böyle söylediler öyle ama arkası gelmedi.
Hayır hayır, yani söz gelip
Evet, veren oldu ama hiç arkası gelmedi. Hani yapmıyorlar, evet.
yapılma diyorsunuz. Evet. Teşekkür ederiz. İnşallah sesimizi duyuracağız.
Evet. İnşallah, yani inşallah yapılır. Bu da son olur. Bunda yine hani inşallah diyorlar ama yapılacağını biz pek beklemiyoruz.
Kozan Kent Konseyi Başkanı Sayın Ömer Faruk Kaymaz Bey ile beraberiz. Ömer abi merhabalar. Şu an Kozan'ın en büyük sorunlarından birinin yanındayız.
Merhabalar efendim.
Görüntüleri gördünüz. Ne diyorsunuz? Ne yapılması gerekiyor?
Vallahi diyecek bir şey yok. Buradaki bu yörenin halkına ben sabır diliyorum. Gerçekten çok perişan bir durum, çok kötü bir durum. Devletimizin ilgili kurumları, Büyükşehir Belediyesi'ne ait öyle tahmin ediyorum burası. Bir an evvel buraya el atıp buraya yapılması gerekiyorsa mutlaka yeni sistem, bir arıtma sistemi yapılması lazım ve bu halkın bu kötü görüntüden ve kötü kokudan kurtarılması lazım. Burada edindiğim izlenimler, duyumlarım, kanser hastalığının arttığı, köyde arttığı, bu suyu buradaki hayvanların içtiği, bu suyla bu yörede yetişen bahçelerin ve sebzelerin bu suyla sulandığı duyumlarını aldık. Gerçekten çok kötü bir durum. İnsanların sağlığı en önemli şeydir. Sağlık olmasa hiçbir şey olmaz. Bu kadar yerleşim yerindeki yaşayan bu kadar insanların sağlık sorunu bu kadar önemliyse bu kötü görüntünün de giderilmesi ilgililerin baş görevi olması lazım. Sizin de söylediğiniz gibi şimdi seçim arefesi, tüm partilerin aday adaylarının gelip bu kötü görüntüyü görmesi ve seçildikten sonra da ilk işleri bu kötü duruma el atmalarıdır. Biz bunu bekliyoruz inşallah. Biz de Tema Vakfı ve Kent Konseyi olarak bu işin öncülüğünü yapıyoruz. Halkın dertlerini ilgililere duyurmaya çalışıyoruz. Muhtarlarımız da burada sağ olsunlar. Onlar da tabii ki elinden bir şey gelmiyor. Sadece söylüyorlar, gerekli yerlere yazışıyorlar, iletişim kuruyorlar ama netice olmuyor. Biz bu Toplantımız inşallah son olur. Buraya el atılır ve bu toplantımızın neticesinde bir ses getirmiş oluruz ve bu kötü durumun giderilmesini sağlamış oluruz. Siz basına da çok görev düşüyor. Teşekkür ediyorum. Bugün buraya geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Basın bu işin başı, duyurulmasının başı, gerekli yerlere, bakanlıklara, valiye, kaymakama, nereye gerekiyorsa, büyükşehire, ilçe belediyesine, her yere iletilmek de sizin göreviniz. İnşallah bu işi başaracağız ve bu halkı bu dertten kurtaracağız inşallah.
Tema Vakfı temsilcisi Sayın Derya Deniz Bey. Görüntüleri siz de izlediniz. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, burada biz sürekli yoldan geçerken buradaki kötü kokuyu hissediyorduk. Bugün buraya geldik ve durumun o aldığımız kokudan daha vahim olduğunu buraya gelerek net bir şekilde gördük. Burada gerçekten çok uzun yıllardır süren bir kanayan yaramız, kangren haline gelmiş bir sorunumuz var. Şimdi burada yaşayan köylüler bundan çok rahatsız. Biz sadece buradan 2-3 dakikalık yoldan geçerken nefesimizi tutmaya çalışıyoruz ama buradaki köylüler maalesef 24 saat bu havayı teneffüs ediyorlar. Köylülerin de çok çeşitli sağlık sorunları yaşadığını belirtiyorlar. Az sonra kendileri de bunu ifade ederler. Gerçekten şöylesi bir havayı teneffüs ederek sağlıklı kalmak çok büyük bir mucize sayabiliriz. Burada çevreye, köylülere, yaşayan insanlara, canlılara verdiği zararın haricinde bu su tarımsal sulamada da kullanılıyor. Burada üretilen tarım ürünleri Türkiye'nin her bir tarafına gidiyor. Maalesef tabii ne kadar sağlıklı onu da bilemiyoruz. Bu sularla sulanan tarım ürünlerinin. Bu sorunun Ömer Başkanımızın ifade ettiği gibi bir an önce çözülmesi lazım. Yıllardan beri bu yörede yaşayan halk yetkililerin, siyasi temsilcilerin sürekli söz verdikleri halde bir türlü bu soruna kalıcı bir çözüm üretebilmiş değiller maalesef. Geçici bir takım önlemlerle bu sorun ötelenmekte. Ama burası gerçekten çok büyük bir ayıp. Şu çağda yakışmayan bir kirlilik. Kozan'ın girişinde, Güneydoğu girişinde yer alan bir yerimiz. Kozan'a gelen misafirler de bu kötü kokuyla karşılıyoruz maalesef. İlçe olarak kötü bir intiba, kötü bir ön yargıyla insanları karşılıyoruz. O açıdan da yarattığı sağlık problemlerinin Tarımsal olarak verdiği zararın haricinde böylesi bir sıkıntısı da var. Bunun artık yeter diyoruz. İnsanlar sağlıklı yaşasınlar. Çevremiz temiz olsun. Bu pis kokudan artık Kozan olarak kurtulalım diyoruz. Kalıcı bir çözüm istiyoruz buraya.
Bir vatandaşımız bize Çukurova Üniversitesi Balcalı Tıp Fakültesinden almış olduğu raporları gösteriyor.
İki tane çocuğum, iki tane Balcalı raporu.
İki tane, evet şöyle yaklaştıralım.
Bakın direktmen gösterin.
İki tane çocuk değil mi bunlar? Ha, çocuk enfeksiyon servisi diyor.
Evet, ikisi de çocuğum. İki tane kız çocuğum var. İkisinin de raporu.
Ne diyorlar?
Enfeksiyon. Yani yazıyor.
Enfeksiyon yani.
Bakın çekin, bak burada ne yazıyor. Yaptı.
Evet.
Hala da Balcalı'da tedavi görmekte ikisi de.
Geçmiş olsun. Buranın bir an önce rehabilite edilmesini istiyorsunuz.
Evet, temizlenmesini istiyorum. Anlatmaya gerek yok. Aha, siz de buradasınız.
Evet.
Her şeyi görüyorsunuz. Bu kadar basit.
İsmim Arife Dinler. Yukarı Kaya'nın kızıyım, aşağı Kaya'nın geliniyim. Bizim köyümüz tertemiz suyumuz akardı. Bu bok gelmeden önce. Şimdi kanserle savaşıyor. Küçücük çocuğumuzun kanında enfeksiyon var. Benim eşim kanser hastası, 2,5 yıldır tedavi görüyor, şu an arabada. Çıkaramadım. Yani bu dere bize makbul mu? O misilli güzel köyümüzü mahvettiler. Ağaçları kesiyorlar, katliam yapıyorlar. Neymiş derenin kokusunu ağaç gideriyor. Yazık değil mi bize?
Suçlu ağaçlar mı oluyor şimdi?
Suçlu ağaçlar oldu. Şimdi ağaçlar kesiliyor. Derenin pisliğini örten ağacıdır. Şimdi ağacı kesiyorlar. Yazık değil mi? Bak aha bunlar hep eşimin dosyaları. 2,5 yıldır ben bununla kanser hastalığıyla savaşıyorum. Yani gidiyorum. Şimdi de rapor için uğraştım. İş yapar raporu veriyorlar eşime. Eşim benim 2 defa ameliyat oldu akciğerden. Kestiler, biçtiler, iş yapar. Aha dosyaları. Allah için yani elinizi vicdanınıza koyun. Bu dereyi temizlen. Burayı kaldırın. Gençlerimiz, çocuklarımız enfeksiyondan kansere yakalanmasın. Geleceğimiz mahvolmasın. Ben sesimi duyurmak istiyorum. Gerekirse her yere giderim. Eşimi getirdim, duramadı, şimdi arabaya koydum. Yazık yani bana. 2,5 yıldır savaşıyorum ben. Kimse yok yanımda. Seçim geldiğinde yapacak, edecek, oy bize demeleri şimdi hep yanlış. Aslında biz insan değiliz. Vermeyeceğim oyumu, şey yapacağım, kimseye oy vermeyecek. Yazık yani bize. Ben sesimi duyurmak istiyorum. Nereye gerekiyorsa gitmek istiyorum. Benim eşim daha 48 yaşında. Yazık bize. Yazık yani.
Veteriner Hekim Üzeyir Can, Adana Bölgesi Veteriner Hekim Odası Yönetim Kurulu üyesiyim. Yani şurada gördüğümüz durum çok içler acısı bir durum. Yani buradaki arıtma tesisi diye bir şey yok. Yani buradan Dereye akan sular, hayvanlar bunu içtiğinde illaki bir enfeksiyona maruz kalacak. Yani buradaki toksinlerden hayvanlar aldığında karaciğer etkilenecek illaki. Bunlar da doğal yolla sütünü sağıyorsun, etini yiyorsun. İllaki halk sağlığı, insan sağlığı tehdit altında.
İnsana geçiyor yani, değil mi?
Tabii canım, olmaz olur mu? Zaten hayvancılık da kalmadı burada yani. Yani buradaki bu şey, buradaki aile işletmecini öldürdü.
Aynen kalmadı.
İnsanlar burada en azından bir 3-5 tane inek besliyordu, koyun besliyordu. Şimdi onu da yapamıyorlar yani.
Herkeste 5 taneden aşağı mal yoktu. Şu an yok mal yani köyde.
Evet.
Bitmek üzere de yani.
Bitti zaten, bir şey kalmadı yani. Herkes etkiledi bu.
İnsanlık bitiyor, hayvancılık bitmesin yani.
Evet.
Yani 15 yılda yaklaşık 20 kişiye yakın kanserden ölen var bu köyde. Geçen de yine bir ölüm oldu, sonucu kanser. Ablanın dediği gibi eşi de kendi de kanser.
Evet.
Yani artık bu milletin dayanacak gücü kalmadı yani.
İnsanlar, hayvan da kalmadı. Çünkü ben buraya 25 yıldır buradayım. 25 yıl önce şurada Kayhan'da olsun, Gaziköy'de olsun bir kişinin yani bırak bir şey 4-5 tane çoban olurdu. Çoban, her çobanın üzerinde 300 tane 400 tane mal olurdu. Büyükbaş çocuklar. Şu anda bir tane çoban bile yok.
Evet, aynen.
Yani iki tane üç tane ne kaldı?
Hepsi 500'e
Yani değil mi? Her şey kendi yani burada.
Hayvancılık sektöründe bitir diyorsunuz yani burada.
Tabii tabii yani işte.
İşte Bozkurt.
Ayşe Bozkurt.
Evet.
Siz dinliyoruz teyzeciğim.
İşte kuzum bizim ne diyelim ki? Bizim derdimiz bu dere. Başka derdimiz yok. Burayı temizlerse devletimiz, o çorumuz, çocuğumuz, ondan sonra bir nefes alırsa, o çiçeklerimiz büyürse, işte bizim isteğimiz o. Gece de duramayız, gündüz de duramayız. Çocuk dereden geçebildiği yok. Vallahi çok kokuyor. Çok, çok, çok kokuyor yavrum. Ha. Niye edelim, hiçbir yere ulaştıramadık sesimizi.
Teyzem siz bu vatana oğlunu şehadet mertebesine ulaşmış bir annesiniz.
Şehit verdim kuzum, elhamdülillah. Elhamdülillah.
He geldiler arıtmanın orada.
Şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve yetkililerimizin sizin sesinizi inşallah duyacaklarını ümit ediyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah razı olsun. He.
Sayın Cumhurbaşkanımın sesini duymasını istiyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımın sesini duymasını istiyorum. Hiç duyuramadık şimdiye kadar. Şimdi sizin sayenizde inşallah evelallah duyacak inşallah kalan.
Teşekkür ederiz.
He, inşallah duyacak.
Sayın Muhtarım, siz de tanıyalım.
Ben Kozan Yazçalıköy muhtarı Mustafa Eroğlan abi.
Sayın Muhtarım, daha önce bu sıkıntıyı 30 yıldır yaşıyorsunuz. Bu konuda girişimleriniz oldu mu?
Evet.
Ne yaptınız? Ne gibi çalışmalarınız oldu? Sonuç ne oldu?
Ben 5 seneden beri bu dönem muhtarım. Gereken yerin her tarafına dilekçem var. İmza topladım, verdim. Ve toplantılarda bütün söylemişimdir. Belediye başkanlarına, milletvekillerine seçim bittiği an her şey bitiyor. Seçimde herkes aday. Geçen arkadaşım birisi toplantı yaptı AK Parti'den. Kozan'da toplantı yapmasınlar AK Parti'nin önünde. Burada yapsınlar toplantıyı. Burada aday olsunlar. Belediye başkanları burada aday çıksın. Desin ki ne biz aday çıkıyor kardeş, bu arıtmayı yaptıracağız desinler. Yani insan gibi söz versinler. Söz veren de yapmıyor.
Gereken şey yapılması lazım. Ya ben dilekçeyi burada yazdırıyorum, gidiyorum yanına varıyorum, bir saat kapısında bekliyorum arkadaşım. Dilekçeyi veriyorum, konuşuyoruz. Ya çözüm yapılacak. İki top teline mi çözüm yapılacak? Ankara'dan arıyor arkadaşlar. Ya döner koltuktan ağrı, bura çözülmez. Gelmek lazım, görmek lazım. Kafadan olmaz. Belediye başkanı Kozan'da ne kadar varsa burada toplantı yapsın. Adaylığını burada açıklasın. Kozan'da aday olmasın. Çünkü yarın belediye başkanı olduğunda bu çözüm aklına gelsin, burayı bilmiyor arkadaşlar. Kozanlanma bilmiyor. Seçim bitti mi her şey bitiyor.
Evet muhtarım.
Cumhurbaşkanım duysun yani bunu. Başbakan duysun. Ankara'da oturmasınlar. Gelsinler, görsünler. Kozan'a toplantıya geliyor Ankara'dan. Kozan'a gelmesin hemşerim, önce buraya gelsin. Toplantı burada olsun. Çünkü 3 tane mahallenin içinden akıyor. Gördünüz yani.
Evet.
Canlı. Malcılığıyla yaşayan kişi kimse mal bırakmadı. Yaşayamıyor ki. Ya insan yaşayamıyor. Bırakmalı. Zepse ekildi mi yaslı çalıdanısa almayız diyor Kozan'da pazarda ya. Yaslı çallıyım diyemiyoruz yani. Memleketin en iyi yeri ama yaşantımız yok abi. Ya köyü kaldırsınlar buradan. Kozan'dan biz de Kozan'da yanına yer versinler, oraya geçelim. Bu kadar basit yani.
Peki, teşekkür ederiz. Evet. Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Salim Açıkgöz de burada. Sayın Başkanım, ne diyorsunuz?
Ben hem Alapınar Köyü muhtarıyım, hem Kozan Muhtarlar Dernek Başkanı Salim Açıkgöz. Bu bizim aslında Kozan'ımızın bir yarayan bir kanasıdır. Bu Yazçalı'nın, Alapınar'ın bekmezini falan değil. Kozan'ımızın bir yarayan kanasıdır. Artı ben burada belediye başkanlarının bunu yapacağına inanmıyorum. Adana'mızın 15 tane milletvekili var. Bizzat bunların bir araya gelip buna el atmaları gerekiyor. Ben bunu muhtarım kadar ben de dile getirdim. Gelen bakanlara da dile getirdim. Dedim ki arkadaş bunu belediye başkanları yapamaz. Bunu ancak Çevre Bakanlığı yapar. Çevre Bakanlığı yapsın, Kozan Belediyesi'ne devretsin. Parasını gene kessin dedik. Yok efendim Adana yapacak ama maalesef hiçbirinden de bir netice alamadık. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Kayhan halkından da özür diliyorum. Yani bunlara bir şey yapamadığımız için özür diliyorum. Ben 20, 25 yıllık muhtarım ama bu kanayan bir yarayı hiçbir gün biri de el atıp yani bir düzenleme getiremedi. Burada da basın arkadaşlara da teşekkür ediyorum buraya geldikleri için saygılarımı sunuyorum.
Ben Yeter Çabuk muhtarın bacısıyım abi.
Musa abiyle bana söz verdiler. Beraber benimle resim çektirdiler. Sen benim bacımsın, oylarınızı bize verin dediler. Ben de dedim abi burada oy yeri değil. Bizim köprü var dedim. Orayı varak derenin kokusunu dedim siz de duyun. Ondan sonra bizden oy isteyin dedim. Tamam bacım sana dedi Allah bir dedi söz veriyorum dedi. Biz oyları insanlara verdik. İnsanlar bizi hiç görmedi. Bizim mallarımız her sene kırılıyor. 80-90 tane kuzularımız ölüyor. Buradan dereden su içiremiyor. Evin yanında pencerelerimizi açamıyor. Bizim evlerimizin içi sade mikrop saçıyor ortalığa. Ben doktora gittim, enfeksiyon kapmışım. Öte gidiyor, enfeksiyon kapmışım. Biz ya verem ya da kanser bizim sonumuz. Bura bir çözüm bulsunlar. Her sene öyle diyorlar. Abim imzaları topluyor. Onay varmadan onaylar her yerde kayboluyor. Nasıl oluyor, niye diyorlar ben de anlamadım.
Yukarıda iptal oluyor.
He, iptal oluyor. Bu kadar mı zor yani? Devletin eli bu kadar mı kısa? 3 tane 5 tane boru gönderemiyor mu bizim halkımıza? Herkese sesimizi duysun abi. Biz çok tedirginiz. Ya da abimin dediği gibi bizim köyümüzü kaldırsınlar.
18 tane kuzu aldım, belki bir araba alırım diye bir pikabına geziyorum hala ya. 5 tane öldü. Bu ne edeceğim?
Kanser çoğaldı. Kanser çok çoğaldı.
Evet.
Köyümüzde kanser çoğaldı.
Teyzemin oğlu kanser 3 seneden beri çekiyor. Onun aylığını da kestiler. İnsan kanser hastasının aylığını keser mi? Çocuk arıtmadan su içemiyor. Normal parası da yok. Satın alacak su da yok. Bu kadar mı vicdansızlar? Herkes elini vicdanına koysun abi.
Şimdi izniniz olursa ben bir şey söylemek istiyorum.
Aha, annem de konuşacak.
Burada İktidar Partisi'nin ilçe başkanlığını yapmış olan Sayın Veli Kelebek Bey ile bu konuyu daha önce görüştünüz mü?
Benim de eniştem kanser işte, eniştem bu benim bildiğin eniştem öylece.
Çok görüştüler.
Ben görüştüm.
Bakın çünkü ben şunu soruyorum.
Abim her tarafına görüştü abi.
Geçen yıl bir kahvaltı programında biz basın olarak Veli Bey'in programına katıldık. Ben sitemkar bir şekilde burayı dile getirdim. Hatta dedim Sayın Veli Bey, siz de burada yaşıyorsunuz, bu kokuyu teneffüs ediyorsunuz. Yani rahat duyabiliyor musunuz? Fatma Gül Demet Sarı da Çevre Bakanı, hazır iktidar partisinin de şu an gücü var elinizde. Ne yapmak gerekiyorsa yapılacak mı? Yapılacak dendi ama maalesef ondan da sadece yani belediye başkanlarını burada suçlamak da doğru değil.
Abim Veli Kelebek karnı tok, yeri sıcak. Biz fakir fukara, biz sıfırdan başlayan insanık.
Veli Kelebek daha gelip de hiçbirimizle konuşmadı.
Veli Kelebek karnı tok.
Ben akrabasıyım.
Veli Kelebek niye yardım etmiyor teyzemin oğlunu öyle biliyor.
Benim eşim ilk defa gelip bir yokladı. Geçmiş olsun emmoğlu, sen de düzelmişsin. Bu kelimeyi dedi Veli Kelebek. Veli Kelebek insan olsa bu Kayhan Kayhan'a benzer.
Öyle şeyli
Yok. Lütfen şey yapmayalım.
Kayhan Kayhan'a benzer.
Arife dertli,
Evet,
Tamam
haklı Arife,
lütfen.
Ben geldim.
her konuda haklı.
Bakın şu an
Ben de
Hangi birimiz yardım ettik çocuğa, hiçbirimiz de yardım edemiyor.
sadece buranın çözümü için konuyu şey yapmayalım.
Abi kanser o kadar çoğaldı, kanser o kadar çoğaldı.
Evet. Evet.
He.
Küçücük çocuğun enfeksiyonu var.
Arife kes gayrı.
Duysun yani, bizim sesimizi duysunlar.
Tamam.
Aha bunlar duydu. Yeter.
Yapak abi dedi.
Gelmediler.
Evet.
Dökülen yerler kokuya duyarlı
Şu
Ekmek yaptıydık
olsa
an
abimgille beraber.
keşke bu
Müdahale etmeyin. Kadınlar istediği gibi rahat konuşsun.
Şu an sözde arıtma Arkadaşlar bir saniye.
Rahat konuşun. Varsa kimde sıkıntı rahatça söylesin.
Birbirini burada savunmayın.
He, kimseyi savunacak bir durum yok yani.
Şu an
Rahat konuşun. Rahat konuşun.
Levent Bey bir saniye.
Bak ben de il dışında çalışıyordum.
Aha.
Samsun'da çalışıyordum ben. Emekli oldum. Dedim ki gideyim güzel köyümde yaşayayım dedim. Vallahi geldiğime pişman oldum. Keşke orada yaşasaydım. Daha güzeldi. Sağlığım daha güzeldi. Buraya geldim sağlığım bozuldu.
Doğru.
Yani biz buna layık insanlar mıyız? Yazık değil mi bize? Yani bunu siyasetçiler çözecek kardeşim.
Haklısınız. Şimdi
Yani bunu ben çözemem. Muhtarım da çözemez. Bunu yüksek siyasetçiler çözecek. Bizim sesimizi duysunlar yani. Biz inan ki duyuramadık yani.
Duysunlar artık.
Yıllardır uğraşıyoruz, duyuramadılar. Buraya bir bok çukuru yaptılar, affedersiniz. Makinalarını kurmadılar. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor.
Bir de biz kendilerinden
Bunun gelip evet kurulu gözüküyor ve makineler kurulmadı.
evet.
Sıkıntı burada. Direkt burada birikiyor ve akıp gidiyor. Yani gelip burada makinalarını kuracaklar ve biz de burada rahat köyümüzde yaşayacağız. Rahat bir nefes alacağız yani.
Zaten yaklaşık 30 yıl önce bura
Biz bunu hak etmiyoruz yani.
Evveli biz buradan su içiyorduk deremizden.
kurulurken o zaman demişler işte çocuklarınız burada çalışacak, iş güç sahibi olacak.
Evet.
Diğer taraftan da çıkacak suya musluğunu, bardağınızı koyun için.
evet.
Evet.
Öyle bir
Evet öyle vaat
Bunu diyen de
vaat verilmiş.
verdiler.
siyasetçiler. Bunu diyen de siyasetçiler.
He, evet.
Ve önce ben içeceğim, ondan sonra siz içeceksiniz diye bizim dönemin sayın muhtarımızı kandırarak bunu yaptılar buraya.
Evet.
Ve ne içtiler ne de gelip baktılar bize.
Maalesef.
Evet.
Şimdi arkadaşımız,
Yani bizi kandırdılar. Resmen vatandaşı kandırdılar.
Buraya bir bekçi bile almadılar abi. Belediyeden bekçi burada görevli göründü. Ben onu bile dedim. Bu köy kokusunu çekiyorsa pisliğini. Burada bir kişi yok yok. İki kişi maaş alıyor dediler bu arıtmadan dolayı. Kim alıyor kardeşim?
Hani yok.
Bu köy çekiyor şeyini. Bura mı çekme? Ben başkana bile bunu şey yaptım. İsim vermenin gereği değil. Yani yapılmıyor abi. Bizim köyümüzü bilmiyorlar.
şimdi Sayın Muhtarım şunu açıklıkla belirtmek istiyorum. Arkadaşımız isim neydi?
Ramazan Göçe.
Ramazan Göçer Bey az önce şunu söyledi. Şimdi arkada çok güzel bir manzara görüntüsü var dedi. Keşke de teknoloji gelişse de buradaki kokuyu da izleyicilere yansıtabilseniz dedi.
He güzel olsa.
Bakın şu an burada herkes maske takıyor.
Çok güzel.
Bu maske ne için takılır? Şu an çok ağır bir koku var.
Pis kokuyu almamak için.
Çok ağır bir koku var.
Evet, ağır bir koku var.
Gerçekten yaşanacak bir koku değil.
Dayanmamız zor.
Biz kaymakamlığa çıktık. Da kaymakam bey diyor ki nasıl yaşıyorsunuz diyor. Ben diyor klimamı kapatıyorum dışarıdan hava almasın diyor. Kaymakam bey biz yaşamıyoruz diyor. Biz yaşadık, yaşamaya çalışıyoruz dedim.
Yaşayan bir ölüyüz ya.
Köyümüz dedim o arıtmadan önce kuruldu dedim. İstiyorsanız dedim köyü taşısınlar dedim. Biz kaymakamlığa beye de vardık. Diyor ki kokudan diyor nasıl duruyorsunuz, yaşayabiliyorsunuz. Yaşamak biz yaşamıyoruz ve onu siz çözeceksiniz dedim. Yani yaşamaya çalışıyor dedim. Yaşamıyor dedim.
Şimdi benim merak ettiğim peki
Benim babam da Kanserden öldü. Kardeşim kanserden öldü. Daha ne akrabalarımız var kanserden ölüyor. Ha hastalarımız mikrop saçıyor diyor. Malımı zaten içemiyor. Yani köyün dışına çıkıp da şöyle bir gezip de hava alacak, nefes alacak yerimiz kalmadı.
Şimdi yabancı bir misafiriniz gelse evinize, konuk etseniz utanıyorsunuz değil mi?
O arabamıza misafirimizi alalım. Şu kokuyu geçerken utanıyoruz. Biz binsek arabaya, arabacıda yüzümüz kızarıyor. Acaba aldığımız müşteri mi? Yani affedersiniz ama çok fena koku. Şuraya gelsinler kokuda duramazlar. Kim gelsin şurada ben kuzu keserim, kahvaltı vereyim. Yapabilirlerse buyursunlar yapsın.
Oğlum bana Ben de dedim ya
Ben kuzuyu keserim yani. Kahvaltı yapabilirlerse.
Abi onlara söz veriyorum.
yapın bari dedim. Vallahi onlar
Bizim deremizi temizlesinler. En iyisinden bir kısır koyun kesip yedireceğim onlara.
Burada yapacağız ama yiyebilirler.
İnşallah, inşallah.
Burada yesinler. Bizim geçen sene kursumuzu kapattılar.
Burada yesin. Afiyet olsun.
Oradan teftiş etmeye müdürler geldi.
Kur'an kursu hocası o da.
Biz 9 kişiydik. 9 kişiyle kurs kapanmaz. Allah'ın evi kapanmaz. Kim kapatabilir Allah'ın evini?
Kapattılar.
Hocayı çağırdı. Dedim ki ne, müdürüm dedim yapma dedim. Ben 48 yaşında Kur'an'ı yeni öğreniyorum dedim. Bu dedim adam evi yaptırdı. O da rahmetli oldu. Muhittin emmi. Onun dedim hatırı de mi yok dedim. Adamın burada dedim neçe hatimler indiriyor biz dedim. Ruhu için dedim. Hocaya çağırdı. Arkasından ben de kulak misafir oldum. Dedi ki sen dedi burada nasıl yaşıyorsun ki dedi bu kokunun içinde dedi. Ben de affedersin dedim müdürüm dedim biz insan değil de eşek miyiz dedim. Biz çekiyorsak o da dedim devletten parasını alıyor. Bizim dedim sen resmen açık ve net dedim hocamızı elimizden alıyor. Siz de kara cahil kalın diyorsunuz bize dedim. Ondan sonra da tayini dedi ben seni
Kozanın ayıbı yani.
Zaten Kozan'layım.
dedi başka yere yerleştiririm zaten kadir olursun dedi. Hoca da verdikleri yok bize.
Hoca da gelemez ablam.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Hocalar geldi geri götürdü.
Köylü duramıyor ki o. Hoca da haklı. Hoca da haklı.
9 kişiyle hoca
Evet.
Köylü duramıyor.
kapanmaz. 9 tane öğrencinin hocası alınır mı?
Yerlisi duramıyor. Hoca durur mu? Ben de olsam ben de dururum.
Ama zamanına göre 15 kişi oluyor
Alınmaz.
Evet değerli okurlarım, şu an gerçekten Kozan'ın en büyük sorunlarından, en büyük ayıplarından bir tanesiyle karşı karşıyayız.
dedim
Ve buradaki mahalle sakinleri feryat ediyor. Yetkililer sesimizi duysun diyor.
Gerçekten feryat ediyor. Öyle şaka falan değil yani.
Biz de sesimizi duyacak, kulaklarını bu zamana kadar kapatmış olan bütün yetkililere diyoruz ki artık kulaklarınızı açın, gözlerinizi açın. Buradaki insanların, bölgemizin en büyük sorununa lütfen çözüm bulun. Artık buradaki insanlar da insanca yaşamak istiyorlar.
Malımızın sütünü de alamıyoruz. Ektiğimiz zepseleri de satamıyoruz.
Yapmış oldukları hayvancılığı sağlıklı bir şekilde,
Kayhan'dan da ya
Demiyor yani. Bunlar gerçekten
sebzeciliği,
Kokuyu
diyor.
tarım ürünlerini insan sağlığına yakışır bir şekilde yapmak ve
yerine malzemesi vermez diyor, alan yok.
Çöpü de çekelim ha.
topluma faydalı olmak istiyorlar.
Çöpü de çekelim. Bayrakları. O çöpü
Evet, az önce röportaj yaptığımız o arıtma tesisindeki suların boşaldığı Gaziköy'e, Ceyhan'a doğru yolculuk yaptığı kanaldayız. Bakın, iğrenç bir şekilde geliyor. Ve karşıda da dereden temiz suyu, gelen temiz suyu görüyoruz. O da buraya karışıyor. Ve şu an bu su Kayhan, Yassıçalı, Gaziköy, Hacıbeyli, Sumbas, Ceyhan derken Yumurtalık sahilleriyle buluşacak.